Evet arkadaşlar, yağmurlu bir Michigan sabahından herkese günaydın. Bugün Allah'ın izniyle yükümüzü boşaltacağız. Yağmur o biçim. Yükü boşaltacağız, geleceğiz. İşimiz yok. Piyasa çok kötü. Olması gerektiği gibi. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, Ekim'in 7'si. Hava düne nazaran felaket bir şekilde yağmurlu. Tehlikeli bir hava. Yavaş gidiyoruz. 55-60. 60 mile 100 kilometre hız diyor. Yağmur o biçim. Bir işimiz yok bugün. Gideceğiz. Malı boşaltacağız. Ondan sonra yarda geri geçeceğiz garaja. Ole. Ole. Görüşürüz. Geldik. Scale'a çıktık. Kantara yani. Bunu nasıl yaklaştırıyorum emin ol bilmiyorum. Yani bunun bir yaklaşma bir şeysi var mı yok mu? Bu yeşil yanacak güya. Çıkacağız buradan ama yanarsa tabii çıkacağız. Bakalım. Ha, bu döndü geliyor. Bu bir daha girecek buraya anladığım kadarıyla ama biz nasıl gideceğiz bilmiyorum. Yeşil yanınca git dedi. 78.120 pound. Bekliyoruz. Evet, evdeki hesap çarşıya uymadı. Bugün güya sadece malı bırakıp malı boşaltıp geri gelecektik ama başka bir yük çıktı. Bu aralar işler düzgün değil. Hiçbir şekilde emeği karşılamıyor, mazotu karşılamıyor. O yüzden işler çok kötü. Bizim açımızdan daha doğrusu. Evet, 300 bin şoförü egale ediyoruz hükümet şu an ama bunlar bir anda sihirli değnek yok ellerinde ki böyle dokunsun da hemen bir anda küt her şey yoluna girsin. O yüzden biz halen daha sıkıntılı zamanlar geçiriyoruz. Neyse, o önemli değil. Yeni bir yük aldık Iowa'ya. Bakalım ne olacak. Hava fenaydı. Yağıyordu. Şimdi ise temiz. Halen daha biraz ıslak ama iyidir yani. Stanwood'a gidiyoruz. Stanwood'da görüşürüz. İşte bir yere yetişeceksin ve yetişemiyorsun değil mi?
İşte tam olarak mevzu böyle oluyor kardeşim. Bir tarım makinesi böyle önüne geçer. Ne plakası var ne bir şeysi var. Böyle gider, tamam mı? Rezil rüsva olursun. Rezil rüsva olursun yani. Bak. Bütün yolu kapatıyor. Yani biz bunu nasıl geçeceğiz? Bana bir söyle. 3.43'müş dizel. Vesco diye bir marka. Neyse artık bu. McDonald's var. Arkadaşım yani insan günaha girer ya. Girer yani, anladın mı? Böyle bir şey yok. Şimdi kaç saat peşinde gideriz Allah bilir bak. Tabelada ne söylüyor? US 131 12 mile diyor. 12 mil. US 131 numaralı yol. 12 mil, bunun peşinden gitmek durumundasın. Yani böyle bir şey olamaz ya. Vallahi olamaz. Rezillik. Geldik, Stanwood'dayız. Buralar Allah'lık. Birisi yanaşmaya çalışıyor, ötekisi başka bir şey yapıyor. Kapılar neymiş? 24 numara, 25 numara diye böyle gidiyor. Bu taraf 42. Yani 42 son kapılara doğru bana vermiş. Gidelim. Nestle Pure Life suyumuzu alalım. Ondan sonra Iowa. Evet arkadaşlar, finally kağıtlarımız burada. Aldık. Eşantiyon sularımızı da aldık. Fazla olmamak kaydıyla. Normalde arkayı falan dolduruyoruz hep. Şimdi çıkışa doğru gidiyoruz. 547 mile yolumuz varmış. Yani o 9.52'de oradasın diyor da o iş hikaye. Öyle bir saat yok. Saat zaten 2.30. Yani 7 saatte gidersin diyor. Ha babayı gidersin. Elektronik logbook dediğimiz takometremizi de açtık. Her şeyimiz legal. Tomruk fabrikaları, bilmem neler, tomruk depoları. Burası su fabrikası. Nestle'nin. Walmart tabii ki de bizim gibi beklemeyecek. Walmart hazır trailer alıyorlar. Birçok firma buradan hazır trailer alıyor. Tabii kendi boş trailerlarını bırakıyorlar. Diğerini alıyorlar. Biz de geliyoruz, burada bekliyoruz. Yapacak bir şey yok. Herkes o kadar büyük olamaz. Herkes zengin olamaz, öyle söyleyeyim.
Tandemlerimizi yani tekerleklerimizi ayarladık. Göz kararı. Şimdi buradan çıkış yapacağız. Muhammed Ali'nin Sonbahar Yağmuru şarkısı geldi aklıma çünkü şunların renklerini değişik görünce şöyle sonbahar mevsimi, sonbahar yağmuru. Şimdi buradan bir sol yapacağız. Ondan sonra gelen giden yok şükür. Durmamızı gerektiren de bir şey yok. Buralar hep boş arazi. Evet arkadaşlar. Allah'ın izniyle yola çıktık. Saat 2.30, 2.36. Bakalım kaçta orada olacağız. Çünkü daha duracağız. Mazot alacağız. Araba Allah'lık ağır. Bakacağız. Görüşmek üzere. Ne diyorlar? Büyüyünce diyorlar geçecek olan tek şey mutlulukmuş. E tabi ben de söylüyorum, diyorum ki siz büyüdükçe veya yaşaldıkça veya yaşlandıkça umudunuz da gidiyor, mutluluğunuz da gidiyor. Mutluluğa dair olan umudunuz da gidiyor. Yani hevesiniz kalmıyor. Hayatın rezilliğini gördükçe, insanların rezilliğini, pisliğini gördükçe. Ha, bu arada yapabilene helal olsun. Çalabilene, çırpabilene veya bu pisliğin içerisinde halen daha pozitif kalabilene ama işte çoluk çocuk yetiştiriyoruz. Onların mutluluğuyla artık mutlu olmaya çalışacağız. Yapacak başka bir şey yok. Hayat herkese ne diyorlar ona, güzel şeyler vermiyor. Baklava vermiyor. Şöbiyet vermiyor. Tulumba vermiyor. Bazen de dert veriyor uğraş diye. Bunu da işte bazıları dini olarak bakıp Allah verdi diyorlar. Mutluluğu da veriyor diyorlar. İstemesini bilmelisin diyorlar. İyi kardeş, iste. Zaten fakirin ekmeği umut. Zenginin öyle bir derdi yok yani. Zengin bir şey isteme derdi yok. Zaten sahip. Neyse. Şükürler olsun, yol en sonunda açıldı. Kaza, bela, o bu. Koşturuyoruz. 476 mile yolumuz var. Gördüğünüz gibi Lake Michigan, Michigan Gölü. İsmi Michigan Gölü arkadaşlar. Ama diğer tarafta Chicago var, Illinois var. Ne izliyoruz iPad'den? iPad'den görüyoruz ki West Riders diye bu vatandaşlar araba yapıyorlar Harley Davidson motorundan. Bunu izliyoruz. Yolumuzdayız. Birazdan duracağız 3 mile sonra. Speedway denilen bir petrol efendim yakıt istasyonuna.
Oradan yakıt alacağız. Yakıtımız var ama buradan bir fullleyelim. Ondan sonra Iowa'da Iowa tarafından bir daha bir fulleriz. Sonra kaldığımız yerden yolumuza devam. Çünkü Cuma'ya kadar zannedersem yollarda olacağız. Allah kaza bela ceza arıza hiçbir şey vermesin, problem yaşatmasın. Tüm tırcı kardeşlerimize, yollarda izlerde olanlara. Çünkü herkesin zamanı değerli kardeşim. Böyle basit değil. Arabalar vız vız geçiyorlar. Bakalım. Ooo, Escalade. Neyse, ben şunu izlemeye devam edeyim. Exit kaç olduk ya? Exit 51. 2 mile. 2 mil sonra çıkacağız. Hızımız böyle. Fazla hızlı gitmiyorum. 60-65 arası. Zorlamadan. Çünkü arabada 45 bin pound yük var. Su. Bu ekstradan da biz buraya koyduk. Bizim koyduklarımızla da beraber hepten Allah'lık oluyor. Havanın güzelliğine bak ya. Havanın güzelliğine. Yaradana kurban olurum. Ha, Speedway'in tabelasını gördük. Exit diyor, 49 diyor. 2.93 normal benzin diyor. 3 dolar 61 sent de mazot diyor. Olay bu. Neyse, görüşürüz. Evet arkadaşlar, 400 mile yolumuz kaldı. Her 100 mile'da bir mile check diyelim ona. Benim suratımın, yorgunluğumun, göçmüşlüğümün takibini yapacağız her 100 mile'da bir. Hava bu şekilde. Burada gördüğünüz gibi 400 mile kaldığı gösteriyor. 60-65 kafamıza göre. Göçebeyi izliyoruz. Rusya yolları, Gürcistan yolları, Vladikavkaz. İçeceklerimiz burada. Bir gyro aldık. Güneşli bir havada saat 5.30. Tabii ki Michigan bitmek üzere. Son 10 mile. Sonra Illinois'a gireceğiz. Illinois'da, hatta Illinois'dan sonra diyelim, daha doğrusu bir kısmından sonra bir saat geri geçecek saat. Fazladan uyuma şansım olacak diye düşünüyorum. 100 mile sonra görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, 300 mile check'i unuttuk. 289 mile kaldı. Gidiyoruz. Trafikten kafamızı ancak kaldırabildik.
289 mile kaldı. Şaftımız kaydı. Bir <laughs> yolun sonunda Allah'lık oluruz. Neyse. Güneşi de batırıyoruz ince ince. Güneşe doğru gidiyorduk. Batıya gidiyoruz çünkü. Güneş batıdan batıyor biliyorsunuz. Güneşe doğru gitmek kadar kötü bir şey yok. Gözlük, Oakley marka ama uzun zamandır kullanıyorum. Ve artık şeyi gitmiş, güneşi kırma özelliği gitmiş. Değişmek lazım. Ha bugün ayarın diye diye yazı bitirdik. Alacağız inşallah. Ondan sonra bakacağız. Yine 65 gibi, 65 civarı gidiyoruz. Bir de saat burada mesela arabanın saati 7:36 gösteriyor. Tabletin saati 6:36. Çünkü Iowa'dayız. Indiana'ya geçtik. Iowa'ya girdik. Saat değişti. Neyse. İnce ince gidiyoruz. 100 mile sonra görüşmek dileğiyle tekrar. Evet, hava karardı. Hava karardı. Hızımız da tabii arttı. 200 mile'dan düştük. Tabii hava kararınca yollarda tırlardan başka araç görünmez oldu. Şöyle göstereyim. Biraz pert oldum ama görünüyor muyum bilmiyorum. Artık 100 mile çekimde görüşmek üzere.
Durgun sayılır. Ne kadar zulmetsen ah etmem sana.
Evet, 100 mile kaldı.
Her iki cihanda gül kana kana.
Pert olduk. Son 100 mile.
Seninle cehennem ödüldür bana.
Yani yol uzun.
Sensiz cennet bile sürgün sayılır.
Yarım saate kadar ufak bir mola vermem lazım.
Yalan mı söyledin göz göre göre?
Yolun durumu iyi.
Ne zaman dolacak verdiğin süre?
Ama ayağımda <laughs> güç kalmadı.
Yalan mı söyledin göz göre göre?
Kaç saattir oturuyorum. Durmadım. 7,5 saattir kullanıyorum.
Ne zaman dolacak verdiğin süre?
Yaşlanıyoruz tabii. Artık kaldırmıyor vücut. Neyse.
Gönülden gördüm takvim.
Gelince artık kapatırız. Ha bunu da açayım da. Evet arkadaşlar. Pertingenstrasse'deyiz. <laughs> Olduk sana pert. Geldik. Önümüzde bir tane daha araba var. Sam's Club'dayız. Ha böyle bir yerler.
Bitirdik yolu. Saat oldu 12.30 bizim saatimize göre ama buranın saatine göre 11.30. Saat 3'te appointment. Hemen bir şeyler atıştırıp hızlıca bayılacağız. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Gündüze görüşeceğiz. Herkese günaydın. Iowa sabahından kalktık. Dün hava iyiydi. İdare eder pozisyondaydı. Bugünse muhteşem. Iowa yanıyor. Aldi burası. Sağ tarafımda Sam's Club. Burası arka yol ama buradan da arabalar geliyor. Biz de tabi No Truck Parking tabelasının önündeyiz. Arabanız çekilir ve bu çekilme ücretini de siz ödersiniz denilen yerdeyiz. Uyandık. Saat 11, saat 2'de yükümüz var. Gideceğiz, alacağız nasipse. Bakalım. Görüşürüz. Yorgunluk devam ediyor. <coughs> Pepsi'deyiz. Yüklemede yanımızda bir kamyon. Karşımızda Pepsi'nin kamyonları. Kendi kampanya, şirket kamyonları. Yer çeki. Trailerları böyle çekiyor, bırakıyor. Pepsi. Ağzında cigara dayımın. Saat 4.30. Saat 1.30'da geldim. 3 saattir rampadayız. Bekliyoruz. 2 saatin sonunda geldiler. Bir kilit taktılar. Hava hortumuna. Hava hortumunun girdiği yere daha doğrusu. Bir tane atıyorlar. Yarım saat sonra bir palet daha. 10 dakika sonra bir palet daha falan. Bu şekilde gidiyor. Alakasız yerlerdeyiz. Bayağı yorgunuz. Bu hafta sanırım böyle pert olacağız. Ne yapalım? Ekmek parası kolay kazanılmıyor. Biz de doktor mühendis değiliz nihayetinde. Mecbursun buna. İnşallah çoluğumuz çocuğumuz böyle olmaz. Onlar daha yüksek meslek gruplarında olurlar da bu rezillikleri yaşamak zorlarında kalmazlar. Neyse. Her horoz kendi çöplüğünde öter. Evet arkadaşlar. Chicago'nun City'sinden. Ya City'de de değilim. City'yi görüyorsunuz, yüksek binaları.
İki tane şimdi GPS'i açmışım. Trafiğin içindeyiz. Güya şehrin etrafından bypass yapmaya çalışıyoruz ama. Evet arkadaşlar, dönüş yükümüzü aldık. Şimdi Chicago'nun şehir merkezine girip kazamız mübarek olsun tabii, çıkabilirsek oradan kolayına, bilmiyorum. Aa, sarı. Yeşil yeşildi falan. Gideceğiz McLean'e. 6 saat 15 dakika diyor da. Yani 6.15 orada olursun diyor da hikaye bu. 4 saat 42 dakika yolculuk. O iş hikaye. Neyse, yola çıktık. Tekrardan. Bakacağız ne oluyor, ne gidiyor. Acayip bir kaza oldu. Acayip acayip. Bak kendini buraya attı. Anası sikildi. Hah. Lastiği fırladı amına koyayım şeyin. RV'nin lastiği fırladı. RV'nin lastiği fırladı. Bunun anası sikildi. Dayı da anasının amını gördü zaten. Aynen. Bunun arka taraf patladı. Hayırlı olsun. İyi kimse patlamadı var ya. İyi kimse patlamadı. İyi kimse patlamadı. Son saniye millet kurtuldu anasını satayım. Ama o lastik inşallah yolda kalmadı. Yolda kaldıysa birileri üstünden geçip illa patlar ya. Neyse, Allah korudu. Bununla geçmiş olsun. Neredeyiz? Allah'ın bıraktığı bir yerdeyiz. Dağlar, ormanlar, İnşaat çalışması. 94 numaralı yoldayız. Plymouth, Michigan'a gideceğiz. McLean Food denilen firmaya dur kalk dur kalk dur kalk gidiyoruz. Şimdi bu vatandaş niye durdu? Ha, telefona daldı. Ön taraf yürümüş, haberi yok. Şimdi ya yol açılmış gibi biraz bir hızlanırlar. Kepçe, atasporu. Ay, izleyelim. <laughs> Grader var, kepçe var. Kent var, Marlboro var hesabı. Burada ne varmış? Aa, burada da Liper 900 demiş. Kaldır dayı. Kaldır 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 kaldır. Heh, aferin. Ah, şantiye arabası şantiyeye girdi. Tabii trafik açıldı mı? Açılmadı. Bir de millet şöyle aynadan bakarsak şerit değiştiren mi ararsın? Bir sağa bir sola san gidersin yani. Gidiyor da yol. Sağa geçince gidecek, daha fazla gidecek. Sola gidince daha fazla daha fazla gidecek. Ya kafaya bak şey adamlarda.
Arabalar çöp gibi. Neyse.
Kardeş.
Şaşırdık mı şaşırmadık. Sağ şeritten geliyorduk. Arkadaş kalmış yolda. Kötü kalmış yolda. Kötü yolda kalınca da vatandaşın biz de bekliyoruz eşek gibi. Ne diyeyim? Ne diyeyim? Herkese günaydın. Iowa sabahından kalktık. Dün hava iyiydi. İdare eder pozisyondaydı. Bugünse muhteşem. Iowa yanıyor. Aldi burası. Sağ tarafımda Sam's Club. Burası arka yol ama buradan da arabalar geliyor. Biz de tabi No Truck Parking tabelasının önündeyiz. Arabanız çekilir ve bu çekilme ücretini de siz ödersiniz denilen yerdeyiz. Uyandık. Saat 11, saat 2'de yükümüz var. Gideceğiz, alacağız nasipse. Bakalım. Görüşürüz. Yorgunluk devam ediyor. <coughs> Pepsi'deyiz. Yüklemede. Yanımızda bir kamyon. Karşımızda Pepsi'nin kamyonları. Kendi kampanya, şirket kamyonları. Yer çeki. Trailerları böyle çekiyor, bırakıyor. Pepsi. Ağzında cigara dayımın. Saat 4.30. Saat 1.30'da geldim. 3 saattir rampadayız. Bekliyoruz. 2 saatin sonunda geldiler. Bir kilit taktılar. Hava hortumuna. Hava hortumunun girdiği yere daha doğrusu. Bir tane atıyorlar. Yarım saat sonra bir palet daha. 10 dakika sonra bir palet daha falan. Bu şekilde gidiyor. Alakasız yerlerdeyiz. Bayağı yorgunuz. Bu hafta sanırım böyle pert olacağız. Ne yapalım? Ekmek parası kolay kazanılmıyor. Biz de doktor mühendis değiliz nihayetinde. Mecbursun buna. İnşallah çoluğumuz çocuğumuz böyle olmaz. Onlar daha yüksek meslek gruplarında olurlar da bu rezillikleri yaşamak zorunda kalmazlar. Neyse. Her horoz kendi çöplüğünde öter. Evet arkadaşlar, Chicago'nun City'sinden. Ya City'de de değilim. City'yi görüyorsunuz, yüksek binaları.
İki tane şimdi GPS'i açmışım. Trafiğin içindeyiz. Güya şehrin etrafından bypass yapmaya çalışıyoruz ama. Evet arkadaşlar, dönüş yükümüzü aldık. Şimdi Chicago'nun şehir merkezine girip kazamız mübarek olsun tabii, çıkabilirsek oradan kolayına, bilmiyorum. Aa, sarı. Yeşil yeşildi falan. Gideceğiz McLean'e. 6 saat 15 dakika diyor da. Yani 6.15 orada olursun diyor da hikaye bu. 4 saat 42 dakika yolculuk. O iş hikaye. Neyse, yola çıktık. Tekrardan. Bakacağız ne oluyor, ne gidiyor. Acayip bir kaza oldu. Acayip acayip. Bak kendini buraya attı. Anası sikildi. Heh. Lastiği fırladı amına koyayım şeyin. RV'nin lastiği fırladı. RV'nin lastiği fırladı. Bunun anası sikildi. Dayı da anasının amını gördü zaten. Aynen. Bunun arka taraf patladı. Hayırlı olsun. İyi kimse patlamadı var ya. İyi kimse patlamadı. İyi kimse patlamadı. Son saniye millet kurtuldu anasını satayım. Ama o lastik inşallah yolda kalmadı. Yolda kaldıysa birileri üstünden geçip illa patlar yani. Neyse, Allah korudu. Bununla geçmiş olsun. Neredeyiz? Allah'ın bıraktığı bir yerdeyiz. Dağlar, ormanlar, İnşaat çalışması. 94 numaralı yoldayız. Plymouth, Michigan'a gideceğiz. McLean Food denilen firmaya dur kalk dur kalk dur kalk gidiyoruz. Şimdi bu vatandaş niye durdu? Ha, telefona daldı. Ön taraf yürümüş, haberi yok. Şimdi ya yol açılmış gibi biraz bir hızlanırlar. Kepçe, atasporu. Ay, izleyelim. <laughs> Grader var, kepçe var. Kent var, Marlboro var hesabı. Burada ne varmış? Aa, burada da Liper 900 demiş. Kaldır dayı. Kaldır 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 kaldır. Heh, aferin. Ah, şantiye arabası şantiyeye girdi. Tabii trafik açıldı mı? Açılmadı. Bir de millet şöyle aynadan bakarsak şerit değiştiren mi ararsın? Bir sağa bir sola san gidersin yani. Gidiyor da yol. Sağa geçince gidecek, daha fazla gidecek. Sola gidince daha fazla, daha fazla gidecek. Ya kafaya bak ya adamlarda.
Arabalar çöp gibi. Neyse.
Kardeş.
Şaşırdık mı şaşırmadık. Sağ şeritten geliyorduk. Arkadaş kalmış yolda. Kötü kalmış yolda. Kötü yolda kalınca da vatandaşın biz de bekliyoruz eşek gibi. Ne diyeyim? Ne diyeyim?